İpek Tuzcuoğlu 11 Kasım 1971 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Tam adı İpek Leyla Tuzcuoğlu'dur. Emel Tuzcuoğlu ve Ilgar Hakkı Tuzcuoğlu çiftinin kızı olan İpek Tuzcuoğlu mutlu ancak biraz sakin ve içine kapanık bir çocukluk geçirmiş. Sanatla iç içe olan bir aileden geldiği için özellikle annesinin yönlendirmeleriyle zaman içerisinde içine kapanık sakin yapısı değişmiş. 3 yaşından itibaren 10 yıl boyunca İzmir'de Aynur Ressamoğlu Bale Stüdyosu'na gitti. Küçükken balerin olmak isteyen İpek Tuzcuoğlu 16 yaşında İzmir Devlet Tiyatrosu'nda Boyfriend adlı müzikalde dansçı kadrosuna alındı. İzmir Karşıyaka Lisesi'nden mezun oldu. Ardından da bazı zorluklarla karşılaşsa da Ankara Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünü bitirdi. Ankara Devlet Tiyatrosu'nun Çocuk ve Gençlik Tiyatrosu bünyesinde Sevimli Palyaçolar adlı oyunda bir yıl görev yaptı. TRT'nin yapmış olduğu çeşitli dramalarda rol aldı. 1995 yılında İstanbul'a geldi. İlk dizi oyunculuğu tecrübesini Bizim Mahalle dizisiyle yaşadı. Bugüne kadar birçok sinema filminde ve televizyon dizisinde oyunculuk yaptı. Aynı zamanda reklam oyunculuğu ve program sunuculuğu da yaptı. 2000 yılında Zeki Alasya'nın yönettiği Adada Bir Sonbahar adlı TV filminde oynadı. 2002-2003 yılları arasında senaristliğini Mahinur Ergun ve Meral Okay'ın yaptığı, yönetmen koltuğunda Çağan Irmak'ın bulunduğu Asmalı Konak dizisinde Özcan Deniz, Nurgül Yeşilçay, Selda Alkor ve Menderes Samancılar gibi sanatçılarla birlikte oynadı. Bu dizide canlandırdığı Dicle karakteriyle çok büyük kitleler tarafından tanınmayı başardı ve uzun yıllar herkes ona Dicle dedi. 10. Magazin Gazetecileri Derneği ödüllerinde bu dizide sergilediği başarılı oyunculuktan ötürü de en iyi TV oyuncusu seçildi. 2008 yılında yönetmenliğini Murat Saraçoğlu, senaristliğini Sırrı Süreyya Önder'in yaptığı, başrollerinde Altan Erkekli, Demet Akbağ, Özgü Namal, Sarp Apak ve Sezgin Akbaşoğulları gibi oyuncuların da olduğu O Çocukları filminde oynadı. 2010'da yayınlanmaya başlayan Dürüye'nin Güğümleri isimli dizide Dürüye karakterini canlandırdı. 2011 yılında ilk kez sitcom tarzında çekilen Avrupa Avrupa isimli dizide başrolde oynadı. 2012 yılında Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşkın Halleri dizisinde Metin Akpınar, Güven Kıraç ve İclal Aydın ile başrolü paylaştı. 2014'te Diğer Yarim dizisinde Meryem karakterini canlandırdı. 6 Mayıs 2016 tarihinde vizyona giren Ankara Yazı Veda Mektubu sinema filminde rol aldı. Siyaset Dergisi isimli dergide 5 yıla yakın köşe yazıları yazdı. Ayrıca Ab-ı Hayat, Aşk Bir Davaya Benzer, İpek Tuzcuoğlu ile Yüzleşme, Sağlıklı Mutfak programlarının da sunuculuğunu yaptı. Aşk ve Mavi dizisinde Elmas karakterini ve TRT 1 ekranlarında yayınlanan Yalaza dizisinde Nalan karakterini de canlandıran oyuncu günümüzde TRT 1'de yayınlanan Tövbeler Olsun dizisinde Latife Horanta karakterine hayat vermektedir. Ayrıca zaman zaman da oyunculuk dersleri vermektedir. Sosyal medya ile de arası iyi olan İpek Tuzcuoğlu'nun bu videonun çekildiği an itibariyle mavi tıklı resmi Instagram hesabında 64.500, Twitter hesabında da 45.800 takipçisi bulunmaktadır. Tam bir hayvansever olan ünlü oyuncu 1.68 boyundadır, 55 kilodur, Akrep burcudur, aslen de İzmir Karşıyakalıdır.